Elif Sinem yine ne yapıyorsun? Her yeri dökmüşsün, dağıtmışsın ya. Aa Elif, hediye paketi mi hazırlıyorsun?
Evet, takipçilerimize
Ne hazırlıyorsun?
hediye paketi.
Yılbaşı hediye paketi.
Evet.
Kırmızı beyaz renkler. Şuna bak, hediye kutusunun güzelliğine bak. Bunların içine mi yapacaksın bu paketler ne?
Ama arkadaşlar maalesef bazı, bazı izleyicilerimiz yoruma bana da gönder, bana da gönder yazacak. Ama A V M'de falan buluştuklarımıza e, şey hediye edeceğiz.
Şimdi yılbaşı bilekliği mi yapıyorsun?
Evet.
Bakayım yaptığın yılbaşı bilekliğine.
Kırmızı beyaz bitti.
Bakayım. Aa arkadaşlar yılbaşı bilekliğine bak, yılbaşı renkleri.
Kırmızı beyaz bitti. Bu arada.
Bir de böyle paket hazırlamış. Bunu kesip mi hazırladın?
Aynen.
Ay bir tane de ben yapsam ne olur ki Elif?
Ya.
Yapabilir miyim? Telefonu böyle tutmak gerekiyor. Arkadaşlar ben de Elif Sinem'e yardım edeyim. Şimdi bunun içine hediye paketini, bu süsünü hazırlayacağım.
Yine bağlar mısın?
Hem de içine koyduğumuz takılar zarar görmeyecek.
Bağlar mısın?
Elif Sinem'in yaptığı hediye takısı yılbaşı renkleriyle bunu yapmış.
Arkadaşlar kırmızı bitmek bitti. O yüzden yapamadım.
Başka renkler yaparız.
Arkadaşlar yorumlara adınız yazın. Öteki videoda da harf olan harflerimizle de adlarınızı yazarız.
Bakın hazır. Bunu böyle mi koyacağız? Yoksa önce şöyle hediye paketine mi koymamız gerekiyor?
Dur anne.
Şunun içine mi koyalım?
Hayır, ilk önce dur.
İlk önce Elif Sinem hazırlıyor.
Bir daha şundan keselim, dur.
Getir keseyim anneciğim. Ben sana hazırlayayım. Elini kesersin, getir. Bakar mısınız arkadaşlar? Böyle kesiyor. Açıyor.
Biraz daha yap bundan. Çünkü üstüne de kapatacağız bunu.
Yapayım ben hemen.
Koyduk bunun üstüne. Arkadaşlar bir tane deneyeyim.
Dur deneyelim önce.
Ay anne çok güzel oldu, baksana.
Arkadaşlar getir bakayım.
Arkadaşlar kırmızı beyazım bitti. Ben kendime de yaparım diye düşünmüştüm.
Olsun, başka renkler kullan. Bir sürü renk.
Acaba kime kısmet olacak bu hediye?
Bak burada bir sürü renkler var. Mesela kenarlarını mor yap. Ortası yine kırmızı, yeşil, beyaz olsun. Ne dersin?
Evet. Sıkı Arkadaşlar
Sen kendin tasarla. Arkadaşlar Elif Sinem tasarlıyor şu an. İçine de ne koyuyoruz? Bu yılbaşı paketimiz.
bunu şöyle yapalım.
Dur şöyle baştan yapalım bak. Arkadaşlar bu gramofon kağıdı. Bunu böyle açıyoruz.
Şu kapağını,
İnce ince kestik. Sonra bunu içine koyuyoruz şöyle.
hayır bunun üstüne koymuyor mu?
Dur anneciğim şöyle içine koyalım. Elif Sinem de kesmiş.
Evet arkadaşlar kapatalım kapağını.
Şöyle. Bunu böyle koyuyoruz. Sonra Elif Sinem'in yaptığı bilekliklerden biri de bu.
Onu koyma.
Denemek için göstereceğim.
Onu ben kendime yap.
Bu Elif Sinem'in kendisinin dondurmalı falan, bakar mısınız?
Bunu ben kendime yap.
Bunu böyle içine koyuyoruz. Bir tane de içine ne koyuyoruz Elif? Stickerlarından ver.
Elif Sinem şu tekliği ver anneciğim. Böyle hediye paketi. Bu da Elif Sinem'in hediye sticker'ı. Elif Sinem T V, Sinem Oyunda T V Komedi ailesi sizi çok seviyoruz diye. Bunu da böyle koyuyoruz. Üzerine de böyle kapatıyoruz değil mi Elif? Başka bir şey var mı?
Benimki o. Evet. Yok, şunu koyalım onun yerine.
Hediye paketi. Üstüne de sticker'ı koy.
Hemencik koyalım.
Bunu da böyle koyduk.
Arkadaşlar şimdi kapattık.
Bunu da böyle. Dur hazır. Ay dur bekle. Evet arkadaşlar şimdi hazır.
Arkasını. Arkadaşlar içine hemencik bakın.
Arkasına da sticker yapıştırıyor Elif Sinem. Göstersin. Bak sticker'ını da yapıştırdı. Hediye paketinde böyle hazırladı. Çok güzel olmuş. Aferin kızıma. Bunlar böyle şu bir, şu iki. Şimdi üçüncüyü tasarlayalım.
Gel bakın. Şunun arkasını.
Üç tane şanslı arkadaşımıza verelim. Ne dersin?
Evet. Ama anne hediye paketlerine de koyacağız öteki arkadaşlarımıza. Asla unutmayacağız.
Şu kutulardan sana bir sürü alayım mı?
Olur. Şimdi bunu da kolye yapalım.
Şimdi bunu da hazırladık. Şimdi Elif Sinem içine kolyesini koyacak.
Evet, kolye.
Kolyesinden önce şöyle kapatayım ben Elif'ciğim. Arkasına yapıştıralım sticker'ı.
Arkasını değil, önüne yapıştıralım.
Önüne yapıştırırsak önünde zaten görünüyor ya böyle.
Tamam.
Arkasına yapıştıralım. Al bakalım anneciğim.
Arkadaşlar hediye paketlerine bundan yapıştırmayacağım. Çünkü bitti. Son iki tane kalmıştı. O da bir arkadaş.
Sticker bir sürü var. Bir sürü.
Ama bulamadım.
Koy içine. Şimdi bunun üstüne de Elif Sinem yaptığı tokayı, takıyı neyse artık onu koyacak.
Şimdi
Ne yapacaksın? Kolye mi?
evet.
Şimdi de kolye yapıyor. Hadi yap bakalım nasıl bir kolye olacak.
Böyle
Elif Sinem hangi boncuklardan nasıl bir kolye tasarlayacak?
şöyle ayağım.
Hadi hep birlikte görelim.
Şimdi arkadaşlar e, Elsa'yı da seven var, Barbie'yi de seven var.
Şunu göstereyim arkadaşlara. Burada şekilli şüküllü boncuklar var. Değil mi Elif?
Evet.
Sonra burada yıldızlı kalpli var. Burada tek renkler var. Çiçekli var böyle.
Ben çiçek koyacağım.
Şunlar çok güzel. Benim en sevdiğim bunlar arkadaşlar. Bakın.
Ama onlardan koyamam.
Tavşanlı ve şekerli. Çok güzeller.
Arkadaşlar onlardan koyamam.
Onlardan çok az kalmış. Alalım.
O yüzden oradan koyamam.
Bak bak kolyeye şunlar güzel olur anneciğim.
Onları koyacağım.
El salanmalı boncuklarımız var. Sonra bakın şu Elif Sinem'in en sevdiği.
Onu asla veremem.
Asla <laughs> veremem. Dondurmalar var. Kek var. Bak pasta var.
Onu ben kendime özel yaptım.
Tavşikler var. Farklı farklı boncuklardan yapmış. Bunu bunu böyle koyalım.
Annem.
Ya temsil olarak koydum ya, ne olur sanki. Sonra da bunun kapağını kapatacağız. Bak aldı yine. Gördünüz mü? Aldı yine. Evet, Elif Sinem içinden geldi. Böyle hediyeler hazırlamak istedi arkadaşlar. İşte hediyelerimiz bu şekil. Yılbaşı hediyesi.
Daha video bitmedi değil mi?
Evet, üç kutu böyle hazırladık ama Elif Sinem daha çok hazırlayacakmış değil mi anneciğim?
Hemencik yapalım. Bakın.
Şimdi Elif Sinem kolye yapıyor arkadaşlar. Kolye uçlarını göstereyim. Şöyle bisiklet şeklinde kolye ucu var. Şöyle kalpli elsalı kolye ucu var.
Ben böyle.
Şöyle papatya şeklinde var. Elif Sinem kalpli olanı kullandı. Pembe renk. Göster bakayım anneciğim. Yaklaştır. Koy bakayım şöyle kendinde.
Kalpli ucu kullandı.
Hemen git.
Kolyeye de onu mu yaptın? Burada daha güzel var.
Anne şey, bağlar mısın?
Şu papatyalıyı kullansaydın keşke.
Bağlar mısın?
Şöyle çiçekliler var. Şunları niye kullanmadın?
Bağlar mısın?
Bağlayayım. Arkadaşlar kolyeyi de bu şekil yaptı.
Ver ben tutayım.
Kolye de bu şekil. Kolyemiz de hazır.
Dur ben bir takayım.
Paketleyelim. Takılmaz öyle anneciğim.
Kafa olmadı.
Şimdi senin kafanda toka var. Tamamdır.
Olmadı.
Bunu da koyduk. Üç tane paket hazırladık arkadaşlar.
Şimdi de hediye paketlerini.
Bunlara da hazırlayacakmış Elif. Bunlara da ayrı ayrı hazırlayacakmış. Bence bunları hazırlamayalım. Herkese böyle olsun. Çünkü bu çok güzel.
Bir tane Zehra.
Bunda da Zehra yazan bileklik varmış. Eğer bizde A V M'lerde Zehra isminde takipçimiz denk gelirse abone oldum ben sizi izliyorum derse biz bunu da ona vereceğiz. Değil mi Elif?
Hı hı.
Hediye paketlerimiz bu şekil. Aferin kızıma. Onların adına ben teşekkür ederim anneciğim. Kanalımıza abone olmayı.
Dindine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.